Tekrardan merhaba arkadaşlar. Daha önce 10. sınıf kazanım kavrama testini, kazanım kavrama 2 testini çözmüştük. Ama MEB güncelleme yapmış. Bu yeni eklenen ikinci test. O yüzden ben bunu da çözmek istiyorum. Bunda çok çok güzel sorular var. Hemen vakit kaybetmeden şöyle başlayacağım. Evet, bakıyorum. Aşağıdaki görselde Ayşegül'ün pantolonları ve etekleri gösterilmektedir. Ayşegül bir pantolon veya bir eteği A farklı şekilde, bir pantolon ve bir eteği B farklı şekilde giyebildiğine göre B eksi A kaçtır diyor. Tamam. Biz bir pantolon veya bir eteği dediği zaman veya da ne yapıyorduk arkadaşlar? Topluyorduk. Bizim kaç pantolonumuz var? 5 pantolonumuz var. Kaç eteğimiz var? 6 tane eteğimiz var. O zaman pantolon veya eteği kaç farklı şekilde giyebiliyormuşum? 11 farklı şekilde giyebiliyormuşum. Yani A dediğimiz şey buradan 11'e eşitmiş. Bir pantolon ve bir eteği derse biz bunları ne yapıyorduk? Çarpıyorduk. Yani ikisini beraber hem pantolonu hem eteği giyecekmiş. O zaman bu da 30 farklı şekilde olabiliyormuş. Bu da buradan B. B'den A'yı çıkartmamı istiyor. 30 eksi 11 buradan 19 gelecek. Evet, Denizliymiş. Hemen geçiyorum diğer soruma. Burada geçerken bunları silmem gerekiyor. Evet, buraya bakalım. 1, 2, 3 rakamları ikişer kez kullanarak 6 basamaklı sayılar yazılacaktır. Buna göre hangileri doğrudur diyor. Biz böyle ifade etmiyorduk da şöyle yapıyorduk mesela. Diyorduk ki 1, 1, 2, 2, 3, 3. Bu sayının rakamlarını kullanmak şartıyla tekrarlı ya da tekrarsız kaç tane sayı yazabiliriz diyorduk bakın. Burada böyle dememiş. Bunları ikişer kez kullanmak istiyorum demiş. Tamam, o zaman biz ne yapıyorduk? Elimde toplam 6 tane sayı var. 6 sayının kendi arasında yer değiştirmesi 6 faktöriyeldir. Ama tekrar edenler varsa onlara bölmemiz gerekiyordu. 2 tane birim var, 2 faktöriyel, 2 tane 2'm var ve 2 tane de 3'üm var. Hemen ben bu işlemi yaparsam 720'yi 2, 2, 2, 8'e bölersem buradan 90 çıkacak. Yani 720 değil, 1 gitti. Aynı rakamların yan yana bulunduğu 6 sayı yazılabilir demiş. Hemen bakalım. Aynı rakamlar yan yana. Yan yana kelimesini gördüğümüzde ne yapıyorduk? Biz paket yapıyorduk. Yani diyor ki 1 ile 1'i yan yana paketle. Ya da anne ile babayı paketliyorduk ya. Bunları 2 ile 2'yi yan yana paketle. 3 ile 3'ü yan yana paketle. Tamam. Şimdi biz ne diyorduk? Her paketi 1 kabul ediyorduk. O zaman elimde benim 3 adet rakamım var gibi düşünüyorum. 3 rakam kendi arasında 3 faktöriyel farklı şekilde yer değiştirir. Hatta diyorduk ki bu paketin içindekiler de yazık kendi aralarında yer değiştirecekler deyip bunların da kendi arasında yer değiştirmelerini buraya çarpı olarak koyuyorduk. Ama burada şimdi şöyle düşünün. 1 ile 1'in yer değiştiğinde, şimdi ben burada mesela şunu oluşturdum. Diyelim ki 1, 1, 2, 2, 3, 3 sayısını oluşturdum. Ben bu 1 ile bu 1'i yan yana yer değiştirirsem hangi sayım olur? 1, 1, 2, 2, 3, 3. Bakın yine aynı sayı olur. Yani aynı rakamların, özdeş rakamların yan yana yer değiştirmesi farklı bir sayı oluşturmadığı için onu tekrar buraya çarpım olarak koymuyorum. Buradan cevabım 6 olarak çıkmış oluyor.
Yani 2 doğru oldu. Evet, buraya bakıyorum. Ay pardon, ben yanlış şeyler elemişim değil mi? Buradan şöyle silebiliyoruz mu acaba? Dur bakalım be. Bir yanlışmış zaten. Yani bir yanlışsa ben ne arıyordum? Doğru olanı arıyorum. Birim gitti. İçinde 2 olacak. Aa, o zaman direkt Denizli kaldı. Buna da bakalım. 123 ile başlayan veya 123 ile biten 11 sayı yazılabilir diyor. Şimdi ben 6 basamaklı sayı yazacaktım. 6 tane basamağımı yerleştirdim. Diyor ki 123 ile başlasın. Tamam. 123'ü kullandım. 1, 2, 3. Geriye elime 3 farklı rakamım kaldı. Buraya ben 3 farklı rakamı nasıl yerleştiririm? 3 faktöriyel farklı şekilde yerleştirebilirim. Tabi burada 3 faktöriyel yani 6 durum var gibi değil mi? Buradan 6 durum var. Tamam. 6 durum var. 123 başta. Tamam. Bir de sona koy diyor. Veya sona da koyabilirsin demiş ya. Ben bunu sona koysam yine aynı şey olmayacak mı? Bu sefer 123'lerim burada. Geriye kalan 3 tane sayıyı buraya yerleştireceğim. Yani 3 faktöriyel olacak. Buradan da 6 tane gelecek. 6 6 toplam benim 12 durumum olacak. Yalnız şuna bakmamız gerekiyor. Ben buraya şu 1, 2, 3'ü yerleştirdiğim zaman 3 faktöriyeli burada 123 sayısı gelir. Yani 123.123 olur. Aşağıda da aynı şekilde buraya 123 de gelebilir. 123.123 olur. Yani hem yukarıda hem aşağıda aynı sayıyı iki kere kullanmış oluyorum. O yüzden bunu bir tanesini çıkartmam gerekiyor. Burada ne oluyor? Toplam 11 sayı yazabilmiş oluyorum. Yani 2 ve 3 doğru oluyor. Bakın ne kadar güzel bir soruymuş değil mi? Evet, bunu geçiyoruz. Üçüncü soruya bakalım o nasılmış. Aşağıda eş karelerden oluşmuş şekil verilmiştir. Bu 9 karenin her birine M, E, B harflerinin her birinden üçer tane rastgele yazılacak. Yani ne diyor aslında? 3 tane M, 3 tane E, 3 tane de B harfim var. Bunları buraya sırala diyor. Tamam. Ben bunları yan yana da sıralasam, buraya da sıralasam zaten fark etmeyecek. O yüzden 3, 6, 9. Toplam 9 harfimin yer değiştirmesi 9 faktöriyeldir. Tekrar edenlere tabii ki bölüyorum. 3 faktöriyel, 3 faktöriyel, 3 faktöriyel. Bu işlemi yapın. Ne gelir buradan? 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3 faktöriyele kadar açayım. Aşağıda 3 faktöriyelim dursun. Öbürlerine 6, 6 yazayım. Hemen sadeleştirmelerimi yapıyorum. Gitti gitti. 6'lar gitsin. 3'e böldüm 2. 3'e böldüm 3. 2'ye böldüm 2'ye böldüm 2. Şurası 2 kere 5'ten 10 yaptı. Burası 7 kere 8 56. Yanında bir de 3 çarpan oldu. Hemen bunu hesaplayalım. 3 kere 6 18. Buradan 168. 10'la da çarparsak 1680. Yani 1680 tane farklı görüntü oluşturabiliyormuşuz.
Gelelim. Evet, çok güzel farklı sorular eklemiş MEB. Burada ne diyordu? Bakalım şöyle. Bir çekirgenin bulunduğu nokta sayı doğrusunda modellenmiştir. Tamam, çekirgemiz şurada sıfır noktasında ve yüzü sol tarafa doğru bakıyor. Çekirge her zıplamasında 2 birim ileriye ya da 1 birim geriye gitmektedir. Bu çekirge 5 defa zıplayarak bulunduğu noktadan 4 birim ileriye kaç farklı şekilde gidebilir diyor. Şimdi ileriye gittiğim zaman ileri ne taraf? Bakın sağ taraf, yani pozitif yön. Geriye gittiğimde nereye gidiyorum? Eksiye gidiyorum. O zaman 2 ileri demek aslında artı 2 demek. 1 geri demek eksi 1 demek. Ben artı 2 ya da eksi 1 yaparak 5 kere zıplayacağım ve 4 birim ileriye gideceğim diyor. Yani artı 4'e ulaşmam gerekiyormuş. Sonucumun artı 4 çıkması gerekiyormuş. Şimdi 5 hareket yapıyorum. 3, 4, 5. Bu 5 tane hareketimin sonucunda benim artı 4'ü bulmam gerekiyor. Hemen buradan bulalım. Neleri kullanıyorum? Artı 2 ve eksi 1'i kullanıyorum. Şimdi düşünün hemen kendiniz bir neler neler yapabilirim acaba diye bir düşünün. 2, 4, 6 yapsam 6'dan ben 2'yi çıkardığım zaman ne yapıyor? 4 yapıyor değil mi? Yani bunları kullandığım zaman 4'e ulaşabiliyorum. Başka ne yapabilirim? Bunları yer değiştirebilirim. Bunlarla da 4'e ulaşırım. Başka bakın düşündüğünüz zaman zaten siz de bulamayacaksınız. O zaman ben burada ne yapıyorum aslında? Şunu yapıyorum bakın. 2, 2, 2 ve 1, 1. Bu rakamlarla kaç farklı sayı yazabilirimin çözümünü yapıyorum. Yani ne oluyor buradan? Elimde 5 farklı sayım var. 5 farklı sayımın yer değiştirmesi 5 faktöriyeldir. Aynı olanlara yani tekrar edenlere bölüyorum. 3 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel. Buradan 5, 4, 3 derim. 3 ve 2. Gitti, gitti. 4 kere 5, 20. 2'ye de bölersem 10. Demek ki 10 farklı şekilde artı 4'e ulaşabiliyorum. Burada ne demiş bize? Bunu da yeşille yazalım mı? Birinci ve ikinci satırı üçer kareden oluşan şekle 1, 2, 3, 4, 5, 6 sayıları her kareye bir sayı gelecek şekilde yazılacaktır diyor. Tamam. Yani ben 1, 2, 3, 4, 5, 6 bunları böyle yerleştirecekmişim. Birinci satırdaki sayıların toplamının ikinci satırdaki sayıların toplamından büyük olduğu kaç durum vardır? Birinci satırdaki sayıların toplamının ikinci satırdaki sayıların toplamından büyük olma durumu. Şimdi bunu şöyle de verseydi. Ben bunları yan yana yazmak istiyorum. Hatta şöyle olsun diyelim. Kaç sayı var? 6 sayı mı? 1, 2, 3 tane. 1, 2, 3 tane. Yan yana yazmak istiyorum. İşte sağdakilerin toplamı soldakilerin toplamından büyük olsun. Ya da soldakilerin toplamı sağdakilerin toplamından küçük olsun. Bakın bunu her zaman şöyle düşünün. Tüm durumu bulun. Yarısında büyüktür, yarısında küçüktür deyin. Aynı hani yapıyorduk ya işte Ali kelimesinin harfleriyle ben anlamlı anlamsız kelimeler yazıyordum. Kaçında L harfi A'nın sağındadır ya da solundadır diyordu. O zaman hemen hepsini bulup yarıya bölüyordum, ikiye bölüyordum. Bunda da aynı şeyi yapacağım.
6 faktöriyel 6 tane rakamın yer değiştirmesi. Bunun o zaman yarısını alırsam buradan direkt 360 çıkacak. Yarısında büyüktür, yarısında da küçüktür. Tabii doğruyu bulup yanlış işaretlemeyin. Evet. Geçelim diğer sorumuza. Çok az boşluk var. O yüzden ben de biraz yazarken karışık oluyor ama artık. Her sırada 5 koltuk bulunan 3 sıralı bir tekneye 1, 2, 3, 4 ve 5 kişi olarak gelen gruplara her grup aynı sırada ve yan yana oturmak şartıyla koltuk numarası veren gişe memuru kaç farklı şekilde bilet verebilir diyor. Her sırada 5 tane koltuk var. Nasıl çizeceğim? Nereye çizeceğim şimdi? 1, 2, 3, 4, 5. Bu birinci sıra olsun. Tamam mı? İkinci sıra 1, 2, 3, 4, 5. Üçüncü sıra 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi ben buraya kimleri oturtacağım? Bir kişilik grup var, 2 kişilik grup var, 3 kişilik grup, 4 kişilik ve 5 kişilik grup. Bunlar böyle paket halinde düşünün. Hiç ayıramıyorsunuz. Yan yana oturmak zorundalar. Biraz ergenmiş bunlar, ayrılmıyorlar. İlla biz beraber oturacağız diyorlar. Şimdi buraya bakıyorum. Yani buradan bakarsanız ilk başta hemen 5 kişiyi yerleştirmek daha kolay ya. Zaten 5 tane sıram var. Direkt 5'i ya buraya ya buraya ya buraya koyabilirim. Direkt öyle yapabilirim. Buraya koyduğumu düşünün bakın. 5 kişiyi ben buraya yerleştirirsem 5'i kendi arasında 5 faktöriyel farklı şekilde yer değiştirebilir. Tabii ya birinci sıraya ya ikinci sıraya ya üçüncü sıraya gelecek ya bunlar. O zaman ne derim ben? 5 faktöriyel çarpı 3 derim. Hatta şuraya yazayım onu. 5 faktöriyel çarpı 3. Tamam. Şimdi devam ediyorum. Daha yerleştirmem bitmediği için araya çarpma koyuyorum. Şimdi kim kaldı? 5 faktöriyelleri yerleştirdim. Diyelim ki ben 4 kişilikleri yerleştirmek istiyorum. 4 kişiliği ya böyle yaparım ya da şöyle yerleştirebilirim, değil mi? Önce ilk sol tarafa yerleştirdiğimi düşünün. 4 kişinin kendi arasında yer değiştirmesi ne yapar? 4 faktöriyel yapar. 2 durum var burada bakın, o yüzden çarpı 2 diyorum. Hatta burada şu 4 kişiyi yerleştirdiğimi düşünün şöyle. Buraya da bir kişi kalıyor ya, buraya da şuradaki bir kişiyi yerleştiririm. Onu zaten bir faktöriyel yazmama gerek yok. 4'ümü yerleştirdim. Aynı şekilde birimi de yerleştirdim. Sonracığıma tabi bunlar sadece burada değil, değil mi? Bakın 3. sıraya da gelebilir. 2 durum var. O yüzden bir de çarpı 2'mi tekrar koyuyorum. Onu da bunun yanına ekleyelim hemen. 4 faktöriyel çarpı 2, 2'den 4 olsun. Tamam, devam ediyorum. Şimdi 4'ümü yerleştirdim. Ne kaldı? 2 ve 3'üm kaldı. Diyorum ki 2 faktöriyelimi ben buraya yerleştirsem, 3 faktöriyeli de bunun yanına yerleştirsem. Buraya 2 faktöriyel değil mi? Yazayım şuraya. 2 faktöriyel çarpı 3 kişinin şurada yer değiştirmesi 3 faktöriyel. Kendi aralarında. Bir de bunlar ne yapar?
İki paket kendi arasında da yer değişebilir. O yüzden yine buraya çarpı 2 faktöriyelimi koyuyorum. Hadi şimdi bunu düzenleyelim. Bakalım şıklardaki hangi sonucu bulacağız. Bir kere A şıkkını bulamam. A şıkkından daha büyük şeyler var elimde. Aynı şekilde B de değil. Bu da değil. 4 faktöriyelin karesi mi çıkacak? 4 faktöriyelin kübü mü çıkacak? Bakalım. Şunu ben 5 çarpı 4 faktöriyel diye yazabilirim. 5 çarpı 4 faktöriyel diye ayırdım. Tamam mı? Şurada da 4 faktöriyelim var. Şu 2 kere 4 8 yapar. 3 kere 8 24 yapar. Yani bir tane 4 faktöriyelim de buradan geldi. Geriye ne kaldı? 6 çarpı 2'den 12 kaldı. Tamam. Bakın şunlar 4 faktöriyelin kübü yapar zaten. Geriye kalan 5 ile 12'yi de çarparsam 60 yapar. O zaman benim cevabım ne olmuş oldu? Edirne olmuş oldu. Evet, güzel soruymuş. Geçiyorum bunu da. İnşallah anlatabilmişimdir. Burada ne demiş bize? 2 kedi, 2 fare ve 2 köpekten oluşan 6 farklı oyuncak yan yana sıralanacaktır. Aynı cins oyuncakların hiçbiri yan yana gelmemek şartıyla. Bak burada kelime oyunu var. Normalde şey diyordu, aynı cins oyuncaklar yan yana gelmemek şartıyla diyordu. Biz ne yapıyorduk? Tüm durumdan işte kedilerin yan yana olması, farelerin yan yana olması ve köpeklerin yan yana olması durumunu çıkarıyorduk. Ama burada demiş ki hiçbiri yan yana olmasın. Yani kedi ile kediyi yan yana yaptın ya. Bunun yanına mesela şöyle diyeyim hatta. Mesela ben burada tüm durumdan bunları çıkaracağım ya. Diyelim ki kedilerin yan yana olduğu çıktı ama işte kim bu F? Fare ile köpek böyle. Yani fare, köpek mesela bu durum kalır benim elime. Diyelim ki tüm durumdan çıkardım yani bunları. Ama burada bakın şu kediyle kedi de yan yana geliyor. Ya da işte fare ile fare yan yana gelir. Kediyle işte köpek gelir. Yani bunları ayırdık ama bunlar yan yana geldi. Bunu yaparsak eğer mutlaka yan yana gelenler oluyor benim elimde. Ama demiş ki hiçbirisi yan yana gelmesin. Yani kedi, fare, köpek, kedi, fare, köpek mesela. Hepsini ayrı ayrı yapmamı istiyor. Bunu o şekilde düşünerek çözeceğiz. Hemen şöyle yapalım. Şimdi ben bunu şu şekilde yapacağım. Kedi, fare ve köpek. Burada kedi ve köpeğin baş harfleri farklı olduğu için karışmasını istemiyorum. Buna ben kedilere A diyeyim. Hatta A1, A2 diyeceğim birazdan. Fareleri B ile, köpekleri de C ile ifade edeyim. Tamam mı? Şimdi önce mesela kediyle başlayalım. Kedi olsun. Kedinin yanına fare gelsin. Kedi, fare. Kedi farenin yanına diğerleri neler? Ve bunlardan bakın hep ikişer tane var. Toplam 6 tane hayvanım var yani. İkisi burada. Geri kalan 4 hayvanı yerleştireceğim. Ve aynıları yan yana gelmeyecek. B'nin yanına bir daha B koymuyorum. O zaman mesela diyorum ki A, yani A gelsin, B gelsin, C gelsin. A gelsin, C gelsin, B gelsin.
Tabii böyle yaparsam kaç oldu? 5 hayvan oldu. Ben ne yapacaktım? 6 tane hayvanı yer değiştirecektim. Değil mi? Bir dakika. Yazacağız, yazacağız. Şimdi kalem. Şöyle diyelim. A, B, A, C, B, C. A'dan bir tane olacak. B'den bir tane, C'den iki tane olacak. Tamam. Şimdi tüm durumları yazalım. A, C, B, C dedik. C ile başlasak. C'nin bir tanesini buraya attım. A, B, C'yi böyle yaptım. Yine C olsun. A, C, B olsun. Tamam mı? Sonra başka yine C olsa B'yi bu sefer şuraya koysak. B, A, C olsa C olsa B, C, A yazdık mı? B, C, A yazmadık değil mi? C, A. Hiç yan yana gelen oldu mu burada şu an? A, C, B, C. Şuralarda A, B tabii ki. Bakın B'nin yanına B gelmemesi gerekiyor. Ona dikkat ederek yazacaksınız. Değil mi? Hepsi farklı oldu. Kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5 tane oldu. Başka durum var mı? Başka A'la başlayan yapamıyorum. C, C'lerin de yan yana gelmemesi gerekiyor. O zaman buradan A, B ile başlayanlar 5 durum olmuş oluyor. Değil mi? Tamam. Ben mesela ne diyeyim bir de A'nın yanına B değil de bu sefer C'yi koyduğumu düşünün. C'yi koyarsam bu sefer B'ler buradaki C'ler yerine geleceği için 5 durumda yine buradan gelmiş olacak. Burada sıkıntı yok. Yani toplam aslında A ile başlayan benim 10 durumum oldu. Ama şöyle bir şey var. Şimdi mesela şu A1 bu A2, yani kedi 1 kedi 2. Bu kediler kendi arasında yer değiştirebilir. O yüzden şöyle diyelim, 10 durum vardı zaten. Kedilerim kendi arasında yer değiştirebilir. 2 kedim var, 2 faktöriyel. Köpeklerim kendi arasında yer değiştirebilir. Farelerim kendi arasında yer değiştirebilir. Şimdi bunlar A ile başlayan tüm durum. B ile başlayan olabilir, yani farelerle başlayanlar olabilir. Köpeklerle başlayanlar da olabilir. 3 durumda hani öyle olacağı için ben 3 ile çarpıyorum. Buradan ne geliyor? Bunu hesaplıyorum. 10 çarpı 2 kere 2 4, 2 kere 4 8. 3 kere 8 24. 24 çarpı 10'dan 240 olmuş oluyor. Evet. Bakın güzel. Biraz karışık gibi duruyor ama yani çok da zor değil aslında. Sadece şurada işte dikkat etmek gerekiyor. Tamam, bunu da hallettik. Hemen geçiyorum. Buraya bakalım. Basamaklarında A, 1, 0, 1, 2, 3, 4 kümesinin farklı elemanları bulunan 3 basamaklı ve 4 ile biten kaç farklı doğal sayı yazılabilir diyor. Bakın farklı elemanlar olsun, yani rakamları birbirinden farklı olsun diyor. O zaman 3 tane basamağım olacakmış. 4 ile bitecek. O zaman sonu mutlaka 4 olacağı için burası bir durum değil mi? Buraya mutlaka 4 gelecek diyor. 4'ü sildim çünkü rakamlarının farklı olmasını istiyorum. Başa 0 gelemez. Başa 1, 2, 3 taneden birisini koydum. Hadi birini kullandığım için onu da sildim. Şimdi sıfırım gelebilir artık. Kaç durumum var? 3 durumum var. Bunları çarparsam ne yapıyor? 9 durum yapmış oluyor.
Bunu şöyle yukarı alalım. Evet. Tuhafiyeci Zeynep Hanım'ın 7 raflı ve her rafında 5'er bölmesi olan düğme dolabı vardır diyor. Tamam. 7 tane rafı varmış. Her bölmede de düğmeler varmış. 5 bölmeliymiş. Zeynep Hanım 7 tane düğme kutusunu her rafa bir kutu. Yani şu her rafa mutlaka bir tane kutu koymak istiyor. Çift numaralı raflardaki kutular aynı bölmede olacak diyor. Çiftler hangileri? 2, 4 ve 6 aynı bölmede. Mesela ikinci rafta şuradaysa eğer 4 ve 6'da da burada olacak diyor. Aynı bölmede olacak. Birinci bölmede mesela. Her bölmede de en az bir tane kutu olsun diyor. Buna göre 7 tane düğmeyi dağıtacağız biz. Zeynep Hanım kutuları kaç farklı şekilde yerleştirebilir demiş. Tamam. Şöyle yapalım. Şimdi mesela ben düğme çizeyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane düğmemi çizdim. Bu düğmelerden bir tanesini yerleştirdiğimi düşünüyorum. Mesela birini buraya koydum. Diyelim ki ikincisini ben bunun üstüne koysam, şuraya koysam. 2'yi buraya koyduğum zaman 4'ü de buraya koymam gerekiyor. 6'yı da buraya koymam gerekiyor. Ve toplam 4 tane düğmemi dağıtmış oluyorum. Bakın 4 düğmeyi dağıttım. Benim elimde 7 düğme vardı. Geriye 3 düğme kaldı. 3 düğmeyi de hadi diyelim ki birini buraya koydum, birini buraya koydum, birini buraya koydum. Bir tane bölme boşta kalıyor bakın, gördünüz mü? Her bölmede mutlaka kutu olmasını istiyordu. Demek ki ben bu birinci bölmeye, birinci rafa yerleştirdiğimin hemen bir üstüne koyamıyorum. Burada bunu görmüş olduk. O yüzden şimdi ben onu iptal ediyorum. Şunlar iptal bakın. Tamam. Şimdi o zaman bir üstüne koyamıyorsam diğer bölmelere koyabilirim. Şimdi birincisi için kaç seçeneğim vardı benim? 1, 2, 3, 4, 5 seçeneğim var. Ben bunlardan birine koyduğumu düşünüyorum. 5 seçeneğim oldu birincisi için. İkincisi için buraya koyamayacağımdan dolayı 1, 2, 3, 4 seçeneğim var. Hadi diyelim ki buraya koydum. 2'yi buraya koyduysam 4'e de koymam gerekiyordu. 6'ya da koymam gerekiyordu. Çünkü çift olanlar diyor aynı bölmede olacak diyor. O zaman toplam ben 4 tane düğmemi yerleştirdim. 2, 3 ve 4. 4 düğmem yerleşti. Geriye 3 düğmem kaldı. Ondan sonra buraya geleyim. Çift 2 buraya koydum. Mesela şuraya bir tane koyalım diyelim. Bir dakika. Şimdi 1, 2 taneyi koydum ya. Diğeri için kaç bölme seçeneğim var? Tabii onu yazmam lazım. Bir buraya koyabilirim. Bu bölmeye koyabilirim. Bu bölmeye koyabilirim. Yani 3 tane bölme seçeneğim kaldı. Hadi şuraya yerleştirdiğimi düşünüyorum. Bir tanesi daha gitti. Diğer ikisi için, birisi için yine bakıyorum. Ya buraya koyacağım ya buraya koyacağım. Mesela buraya koydum diyelim. İki seçeneğim vardı. Bir tanesini kullandım. Bu da gitti. Bunun için kaç bölme ihtimalim kaldı? Bir tane bölme ihtimalim kaldı. Çünkü her bölmeye mutlaka bir tane gelmesini istiyordum ben. Onu da mesela buraya koydum diyelim.
Bakın ne oldu? Her rafa bir kutu. Her rafa mutlaka bir tane kutum geldi. Çift numaralılar aynı bölmeye geldi. Evet. Ve her bölmede en az bir kutu oldu. Bakın bir kutum var, 3 kutum var, bir kutum, bir kutum, bir kutum. Bunların hepsini sağlattık. Ve toplam kaç seçeneğimiz olmuş oldu? Buradan 5 faktöriyel yani 120 şekilde oluşturabildik. Hemen geçelim diğer sorumuza. Nerede? 10. soru şurada. Buraya bakalım. <clears throat> Efe ve Kerem'in bilgisayarlarının parolası 5 hanelidir. Efe parolasının ilk 3 hanesini alfabemizin sesli harflerinden, son 2 hanesini rakamlardan, Kerem ise parolasının ilk 3 hanesini rakamlardan, son 2 hanesini sesli harflerden oluşturacaktır. Buna göre Efe'nin oluşturabileceği parola sayısının Kerem'in oluşturabileceği parola sayısına oranı nedir diyor. Tamam. Şimdi bir Efe'miz var, bir de Kerem'imiz var. İkisi de 5 haneli parola oluşturacakmış. 3, 4, 5. Bu da 1, 2, 3, 4, 5. Şu Efe'miz olsun. Bu da Kerem'imiz olsun. Şimdi bunları bir hemen yerleştirelim. Sesli harfler. Bir kere sesli harflerimiz 8 taneydi. Rakamlarımız da 10 taneydi. Efe ne yapıyordu? İlk 3 hanesini sesli harflerden. Şu 3 tane haneye ben sesli harf koyacağım. Hanemin rakamları birbirinden farklı olsun, haneler birbirinden farklı olsun dememiş. O yüzden buraya 8 sesli harfim gelebilir. Buraya da 8 tane gelebilir. Buraya da 8 tane gelebilir. Son iki haneye de rakamlardan istemişti ve farklı olmasını istemiyor. Demek ki 8, 8, 8 ve 10 çarpı 10 olacak Efe'ninkiler. Kerem'inkilere bakıyorum. Kerem de tam tersini diyordu galiba. İlk 3 haneyi rakamlardan istemiş. 10 tane rakamım var. 10, 10, 10. Diğerleri de harf olsun diyordu. Tamam. Bunların birbirine oranını istemiş. Ben direkt böyle böleyim. 8'ler gitsin. Onlarım da gitsin 2 tane 10. 8 bölü 10. Bunu da sadeleştirirsem ne yapar? 4 bölü 5 yapmış olur. Evet. Geçelim hemen diğer sorumuza. Tabi buradaki soru da çıkmış soruymuş. AYT sorusu arkadaşlar. Alttakine bakıyorum. Alttaki de çıkmış soru. O yüzden bunları çözemiyorum. Çıkmış sorular maalesef yasak biliyorsunuz. 15'e yakın videomu bu yüzden silmek zorunda kaldım. KPSS çıkmış soruları çözmüştüm. Evet, tamamdır. Burada bunu bitirdik. Bu hangi testi? Kazanım kavramı 2 testiydi. Önceki senelerin kazanım kavramı ikisini çözmüştük aslında. Biz kanalda var. Bu da yeni çıkan, yeni yüklenen siteye. Tamam mı? Sonrasında artık devam ediyorum. Sanırım 3. testi çözdüm. 4-5 olarak gideceğiz. Haydi bakalım, görüşmek üzere.